Merhaba arkadaşlar. 21. dersimiz dünyada nüfusun dağılışı. Şimdi gerek ülkemizde gerekse de dünyada nüfus düzenli dağılmamıştır. Bunun çeşitli nedenleri var. Alttaki tabloda görüyoruz. Bunun dünyada veya Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen nedenleri doğal yani fiziki faktörler, beşeri ve ekonomik faktörler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi ilk önce nüfusun ne olduğuna bakalım. Sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir. Fazla uzatmadan sınırları belli bir alanda yaşayan, dünya üzerinde nüfusun dağılışı düzenli değildir dedik. Bazı bölgeler sık nüfuslu iken bazı bölgeler seyrek nüfusludur. Bu duruma neden olan faktörleri söylemiştik. Fiziki faktörler ya da doğal faktörler deyince en başta iklim geliyor. Tarihin ilk yıllarından bu yana insanlar iklimi elverişli olan, yani ne çok soğuk ne de çok sıcak olacak, ılıman olan yerleri ne yapmışlar? Tercih etmişler. İkinci olarak yer şekilleri geliyor. Yani bu sırası böyle değil, ikinci olarak derken, yer şekilleri derken dağlık olan yerlere insanlar yerleşmeyi tercih etmezken daha düzlük olan yerlere ne yapmışlar? Yerleşmeyi tercih etmişler. Sonra su kaynakları diyebiliriz. Çünkü bütün canlıların, bitkilerin, hayvanların ve insanların en temel ihtiyacı su kaynakları diyoruz. Su kaynaklarının bol olduğu yerlere tarih boyunca ilk insanlardan bu yana bu etkene dikkat edilmiş, bu etkenlere. Dördüncü olarak ne diyebiliriz? Bitki örtüsü. Sık bitki örtüsüne sahip olan yerlerde insanların yerleşmesine elverişli yerler bulunmuyor. Mesela ekvator ve çevresinde yağmur ormanlarının bulunduğu yerlerde, yani ormanlarla kaplı olduğu için insan nüfusu yerleşemiyor. En son olarak karaların ve denizlerin dağılışı. Şimdi aşağıdaki haritada da gördüğümüz zaman karaların büyük bir kısmı, şu ekvator çizgisini ben çiziyorum. Karaların büyük bir kısmı kuzey yarımkürede. Biliyoruz üst kısım kuzey yarımküre, alt kısım güney yarımküre oluyor. Yani karaların büyük bir kısmı, neredeyse 4'te 3'ü nerede? Kuzey yarımkürede. O yüzden kuzey yarımkürede daha sık nüfuslu iken güney yarımküre daha az nüfuslu diyoruz. Çünkü kara parçası çok az olduğu için. Diğer tarafa geçtik. Beşeri ve ekonomik faaliyetler diyoruz. En başta buraya sanayi yazabiliriz. Yani sanayinin gelişmiş olduğu yerler ne oluyor? Nüfusu en sık olan yerler. Tarım ekleyebiliriz buraya. Tarım topraklı yapılabilen, yani verimli toprakların olduğu yerler nüfusu sık olan yerler diyebiliyoruz. Ulaşım ve ticaret Ulaşımın geliştiği, ticaretin geliştiği yerler, nüfusu sık olan yerler ne yapabiliyoruz diyebiliyoruz. Madenlerin çıkartıldığı yerler, madencilik, hayvancılık, bunu daha da arttırabiliriz. Yani insanların yapmış olduğu madencilik, hayvancılık, turizm, bunları ne yapabiliriz? Daha da arttırabiliriz diyoruz. Bu da beşeri nedenler. Haritamızı inceleyecek olursak, açık renkten koyu renge doğru gitmiş ve en açık renkli olan yerler dünyada nüfusun en seyrek olduğu yerler. Gördüğümüz gibi aşağıda Antarktika kıtası var. Buzullarla kaplı olduğu için toprak yok, bitki örtüsü yok, insan yaşamıyor. Kuzey Yarımküre'de Grönland var, Kuzey Kutbu. Burada az sayıda insan yaşıyor. Yine burada da toprak yok. Sıcaklıklar her zaman 0 derecenin altında olduğu için her yer buzlarla kaplı ve dünyanın en yoğun olarak nüfusunun yaşadığı yer dersek Güneydoğu Asya olduğunu, Çin, Hindistan bu bölge olduğunu görüyoruz. Zaten dünya nüfusunun yarısının bu topraklarda olduğunu biliyoruz. Şurada Amerika Birleşik Devletleri'nin yoğun nüfuslu bir yer olduğunu, Türkiye'nin orta yoğunlukta bir yer olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu Avrupa'nın batı tarafları yine nüfusu biraz fazla olan yerlerden. Yani renklere bakarak ülkemizde dünyanın ve ülkemizde nüfusu yoğun olan, az yoğun olan, yani şöyle örnek verebiliriz. Doğu Anadolu bölgesi çok soğuk olduğundan, yüzey şekilleri çok dağlık olduğundan, sanayi, ticaret, ulaşım ve buna benzer imkanların zor olmasından ya da gelişmemiş olmasından dolayı ülkemizin en seyrek nüfuslu bir bölgesi iken dünyayı da böyle değerlendirebiliriz. Bu tür özelliklere sahip olan yerler nüfusu az. Tam tersi Marmara gibi özelliklere sahip, Marmara bölgesi gibi özelliklere sahip olan yerlerimizin de nüfusunun yoğun olduğunu görüyoruz. Yani bunu Türkiye ile karşılaştırdığımızda daha iyi anlayabiliriz. Şimdi dünyada nüfusun dağılışını etkileyen unsurlardan doğal faktörler fiziki özellikleri ifade ederken, beşeri ve ekonomik faktörler insanların ortaya koyduğu faktörleri ifade eder. Yani doğal kendiliğinden oluşan, beşeri ve ekonomik insanlar tarafından oluşturulan anlamına geliyor. Tarihin ilk dönemlerinden itibaren insanoğlu yerleşme yeri olarak yer şekillerinin sade, iklim şartlarının uygun, toprağın verimli, suyun da bol olduğu yerleri ne yapmıştır? Tercih etmiştir. Zaten yukarıdaki tablomuzda bunların hepsini verdik. Diğer sayfamıza geçiyoruz.
Geçmişten günümüze kadar insanlar yaşayacakları yeri belirlerken yaşamını sürdürebileceği, ihtiyaçlarını karşılayacağı, hemen şöyle yaşamını sürdürebileceği, ihtiyaçlarını karşılayabileceği, üretim yapabileceği, ulaşım noktalarının merkezinde olan yerler, hatta buna ticaret yolları üzerinde olan yerleri ne yapmışlar? Tercih etmişler ve hatta savaşlar bile bu özelliklere sahip olan yerleri ne yapmak için yapılmış? Ele geçirmek için yapılmış diyoruz. Şimdi tarihte ilk insanların yaşamış olduğu Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki topraklar, yani buraya ne deniyordu? Mezopotamya. İlk uygarlıkların kurulduğu yerde Sümerler, Asurlar ve Babiller burada kurulmuştu biliyorsunuz. Ne diyebiliriz? Verimli toprak, verimli toprak olması ve su kaynakları. Zaten Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında kalan bir yer olduğu için su kaynakları diyebiliriz. ABD, Japonya, İngiltere nüfus miktarının fazla olmasında sanayinin gelişmiş olması, teknolojinin gelişmiş olması, yani dünyadaki en önemli gelişmiş ülkeler olarak kabul ediliyor bu ülkeler. Yani ekonomik faaliyetler bakımından dünyanın gelişmiş yerleri. Güney ve kuzey kutup noktalarında nüfusun çok az olması, biraz önce haritamızda da gösterdik. İklim, havanın çok soğuk olması, artı toprak diye bir şey yok. Buzullarla kaplı her yer, buzla kaplı diyelim, buzla kaplı ve insan yaşamına çok uygun değil. Avrupa'nın batı kıyılarında nüfusun fazla olması, Avrupa'nın batı kıyıları deyince İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda gibi Avrupa'nın gelişmiş ülkeleri aklımıza geliyor. Yine burada sanayi, teknoloji ve dediğimiz gibi gelişmiş ülkeler bulunuyor. Geniş ve verimli ovaların bulunduğu Amerika'nın batısında nüfusun fazla olması, zaten geniş ve verimli ova deyince tarım faaliyetleri ne olmuş oluyor? Gelişmiş oluyor. Buna bağlı olarak da tarıma bağlı tarım ürünlerini işleyen neler oluyor burada? Sanayi tesisleri bulunuyor diyoruz. Türkiye'nin konumuna geldik şimdi. Türkiye geçmişten günümüze kadar birçok uygarlığın kurulduğu ve hüküm sürdüğü, yerleşme ve iskanın olduğu bir yerde bulunmaktadır. Türkiye jeopolitik yönden deyince bulunduğu yerin önemi, yani hangi kıtada olduğu, önemli yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip mi, önemli ticaret yollarına sahip mi, iklimi elverişli mi, Veya önemli kara ve deniz yollarına sahip mi? Jeopolitik konum deyince jeo yer demek, politik de o yerin önemi anlamına geliyor. Türkiye'nin jeopolitik konumunu arttıran özellikleri tamamlayalım diyor. Türkiye ne diyoruz? Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan, Türkiye Asya ile Avrupa'yı, yani Avrupa kıtasını birbirine bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. İstanbul, Çanakkale. Yani Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayan, Asya kıtasını Avrupa kıtasına bağlayan kişi ne oluyor? Türkiye üzerinden geçmektedir. Şimdi Karadeniz'den Akdeniz'e geçmek isteyenler, Karadeniz'den Akdeniz'e geçmek isteyenler ne yapıyorlar? Bu boğazlardan ne yapmak zorunda? Geçmek zorunda. Yani Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan geçmek zorunda. Türkiye diyoruz, yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından önemli bir ülke ve tarımsal üretim gücüne de sahip. Yeraltı ve yerüstü, yani madenler bakımından zengin. Mesela bor madenine bunu örnek verebiliriz. Dünyadaki bor madenlerinin %63 civarı şu anda Türkiye'de bulunmakta ve bor madeni için geleceğin enerji kaynağı olarak söyleniyor. Toryum var, daha önemli bir maden bordan, o da yine büyük bir kısmı ülkemizde bulunuyor diyoruz. Türkiye, Asya ile Avrupa kıtalarını ne yapıyor? Birbirine bağlayan, Asya ve Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı, düzeltiyorum. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı yerde bulunmaktadır. Bu üç kıtayı birbirine bağlayan bir köprü durumundadır. Diğerini okuyorum. Türkiye, Hazar Denizi ve Orta Asya'da çıkartılan zengin petrol ve doğalgaz kaynaklarını, ne yapıyor? Batıya aktarılmasında bir köprü görevi görüyor. Ülkemiz üzerinden Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı BTC veya Irak'ta çıkartılan Kerkük Yumurtalık boru hattı veya şu anda yapımı devam eden TANAP diye Türkmenistan'dan gelen ve Azerbaycan'dan gelen doğalgazın ülkemiz üzerinden boru hatlarıyla Avrupa'ya taşınması projesi var. Dolayısıyla ne oluyor? Bu da ülkemizin önemini gösteriyor. Türkiye Doğal kaynaklar bakımından %70'i bor demiştik biraz önce. Bor mineralleri ya da bor madeni %70'e yakın, en son güncellendi gerçi bu bilgi, %63'e düştü. Ne olmaktadır? Türkiye'nin topraklarında bulunmaktadır. Bunun büyük bir kısmı Ege bölgesinde, bir kısmı Marmara'da, bir kısmı da İç Anadolu, yani Kütahya, Eskişehir, Balıkesir civarlarında, Afyon civarlarında bulunmaktadır. Türkiye zengin petrol kaynaklarına sahip ülkelerle komşudur diyor. Zengin petrol kaynaklarına sahip, yani Orta Doğu ülkeleriyle enerjiye ihtiyacı olan Avrupa ülkeleri arasında bir köprü diyoruz. Komşudur diyoruz ve bunların tamamı ülkemizin jeopolitik konumu, yani dünya üzerindeki bulunduğu yerin önemi açısından ne diyoruz? Önemli bir noktada diyoruz. Şimdi bir uygulama yapalım. Aşağıda verilen ülkelerde nüfusun az ya da fazla olmasının nedenlerini yazınız. Çin diyoruz. Şimdi zaten Çin deyince dünyanın en fazla nüfusa sahip ülkesi. Şöyle diyelim. Nüfusu fazla diyelim. Geçmişten bu yana ne yapılmamış? Aile planlaması yapılmamış. Aile planlaması yapılmamış ve bu yüzden bir de Çin'de erkek nüfus oldukça fazla ve erkek çocuk olması için insanlar daha fazla çaba göstermişler. Bu da yine nüfusun artmasında önemli etkenlerden bir tanesi. Şu anda Çin dünyanın en büyük üreticisi biliyoruz. Yani dünyadaki birçok şeyin, malzemenin Çin'de üretildiğini ne yapıyoruz? Biliyoruz. Büyük üreticisi. Üreticisi diyoruz. Nüfusu fazla. Ermenistan nüfusu az. Zaten bizim de komşumuz ama iyi de komşuluk ilişkilerimiz yok. Çünkü Ermenistan, Azerbaycan topraklarının bir kısmını işgal etmişti. Dolayısıyla o yüzden Azerbaycan'da bizim kardeş bir ülke olduğu için ne yapıyoruz? Ermenistan'la aramız iyi değil. Sürekli göç veriyor. Sürekli göç veriyor ve Ermenistan'la sınır kapılarımız da kapalı. Çünkü işte Azerbaycan sorunundan dolayı, yani dışarıya açılabilen bir ülke değil ve gelişmiş bir ülke değil. Sanayisi yok denecek kadar az, ekonomisi zayıf. Dolayısıyla insanlar ne oluyor? Başka ülkelere ne oluyor? Göç etmiş, ekonomisi zayıf diyoruz.
Hindistan dünyanın ikinci büyük nüfusuna sahip ülkesi. Nüfusu fazla diyoruz. Aynı şekilde bu Hindistan'da şunu da söyleyebiliriz. Verimli topraklar, verimli topraklar, verimli topraklar. Sanayisi son yıllarda gelişiyor ve aynı Çin gibi sanayisi gelişiyor. Dünyanın birçok ülkesine mal üretiyor. Nüfusu yoğun ve geçmişten bu yana orada da yine aile planlaması yapılmamış. Zengin ham madde kaynaklarına da sahip. Ham madde zengini diyoruz. Gabon bir Afrika ülkesi. Zaten nüfusu 1.6 milyon, yani 1 milyon 600 bin civarında. Dolayısıyla bir Afrika ülkesi, nüfusu az diyoruz. Zaten Afrika ülkesi deyince genelde sanayisi gelişmemiş Afrika ülkesi, nüfusu az diyoruz. Zaten küçük bir ülke, ekonomik olarak iyi bir ülke değil. Endonezya dünyadaki Müslümanların en yoğun yaşadığı ülkelerden bir tanesi. Yine bu da Güneydoğu Asya'da bulunuyor. Nüfusu fazla diyoruz. Yine aile planlaması yapılmamış. Bilinçsizce nüfus artmış. Arkasından ne diyoruz? Son yıllarda yine Endonezya'da gelişmeler var. Moğolistan Orta Asya'nın ortasında bulunuyor. İklimi sert. İklimi sert. Nüfusu o yüzden az diyoruz. Ve ekonomisi gelişmemiş. Ekonomi ve sanayi gelişmemiş. Ekonomi ve sanayisi ne oluyor? Gelişmemiş ve nüfusu az olan yerlerden sert bir karasal iklim görüldüğü için ne oluyor? Nüfusu az. Aşağıda verilen bilgilerin dünyada nüfusun dağılışını etkileyen hangi faktör ile ilgili olduğunu yazınız. Asya'daki çöl ve bozkır alanlarında nüfus azdır. Hemen yazalım. Doğal yani fiziki nedenler. Doğal yani fiziki nedenler diyoruz. 2. Afrika kıtasındaki Nil Vadisi, Asya kıtasında ise Indus ve Ganj nehirlerinin çevresi yoğun nüfusludur. Doğal, doğal. Burada da su kaynaklarının bol olması, su kaynakları diyelim. Şu yukarıya da iklim yazıyorum. Yani iklimin elverişli olması nüfusun yoğun olması anlamına geliyor. Su kaynaklarının bol olması da nüfusun yoğun olması anlamına geliyor. Üçüncüyü okuyorum. Batı Avrupa'da hizmet ve sanayi geliştiği için nüfusu fazladır. Biraz önce söylemiştik. Beşeri Yani ekonomik. Biraz önce söylemiştim. Burada Fransa, Almanya, İngiltere, Hollanda gibi Avrupa'nın gelişmiş ülkeleri var. Ekvatoral bölgede yalnızca ormanlarla kaplı olan bölgelerde yerleşme yoktur. Doğal ve şöyle yazmıştık, bitki örtüsünün çok sık olmasından bahsetmiştik. Çok sık yağmur ormanları, hatta buradaki ormanlara balta girmemiş ormanlarda deniyor. O yüzden insanların yerleşeceği alan olmadığı için nüfusu az olan yerlerden diyoruz ve nedeni de bitki örtüsünün sık olması diyoruz ve diğer sayfamıza geçiyoruz. Birkaç tane de konumuzla ilgili soru çözelim ve dersimizi ne yapıyoruz? Sonlandırıyoruz. Şimdi birinci soruya bakalım. Yukarıda verilen bölgelerde nüfusun az olması aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Çöl alanları deyince neyi ilişkilendiriyoruz? İklim, eliyoruz. Kutuplar deyince ne diyoruz? Bitki örtüsü yok, onu eleyebiliriz. Arkasından sık ormanlık alanlar deyince yine yer şekilleri olabilir, bitki örtüsü olabilir. Dolayısıyla yukarıdaki açıklamalarda herhangi bir beşeri faktörden bahsetmemiş, tamamı doğal faktörlerden, sanayi ve ticaret diyoruz. Doğru cevabımız diyoruz. Hemen diğer bir soruya bakalım. Üçüncü soruya. Yukarıdaki verilenlerden kaç tanesinin Türkiye'nin jeopolitik önemini artırdığı söylenebilir? Boğazlara sahip olması artırdığı söylenir. 1. Güneyinde ve doğusunda zengin petrol kaynaklara sahip ülkelerin olması, güneyinde Irak var, doğusunda Azerbaycan var, doğru. 2. Çevresinde doğal enerji kaynaklarının %70'inin bulunması doğru. 3. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı yerde bulunması doğru. 4. Yani doğru şıkkımız ne oluyor? Denizli oluyor. Bir de son soruya, dördüncü soruya bakalım ve konumuzu sonlandıralım. Dünyada nüfusun dağılışını etkileyen beşeri ve ekonomik faktörler vardır diyen bir kişi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine örnek gösteremez? Bakıyoruz. Yani doğal faktörlerden bahsediyor. Su kaynakları doğal faktör gösterir. Tarımsal faaliyetler doğal faktör gösterir. Gösteremez diyor bize. Beşeri ve ekonomik faktör. Su kaynakları doğal kaynak oluyor. Tarımsal faaliyetler doğal kaynak oluyor. Doğal kaynak olmuyor, pardon. Sanayi de doğal olmuyor. Ulaşım da doğal olmuyor. Doğru cevabımız Adana oluyor. Ve ne oluyor? Yani C, B ve D beşeri faktörlerden, su kaynakları doğal faktörlerden olduğu için doğru cevabımız A oluyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizi sonlandırıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.